Ve valiliğim adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Benden önce hem ödül törenine çıkan hem konuşan arkadaşlarımız uzun uzun festivalle ilgili bilgi verdiler. Gerçekten güzel bir katılım. yüz dokuz ülkeden bin dört yüz kırk sekiz eser katıldı. Ben bu eserleri hepini, hepsine yönetmeniyle, yapımcısıyla, oyuncusuyla, senaristiyle, tüm sanatçılarıyla tebrik ediyorum. Ödül alan, almayan tüm eserleri huzurlarınızda buraya katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Ödül alanları ayrıya, ayrıyeten tekrar tebrik ediyorum. Şimdi heyecanla beklediğimiz ödülümüzü açıklıyorum. Bir belgeselin yaratımında oluşturduğu dil ve bütünlüklü anlatım açısından tahmin edeniniz var mı? Eylem Kaftan. Yönetmenliğindeki Bir Gün üç yüz altmış beş Saat.
Uluslararası Uzun Metraj En İyi Belgesel Film Ödülünün sahibi Bir Gün üç yüz altmış beş Saat belgesel filmiyle yönetmen Eylem Kaftan oluyor. yirmi beşinci Uluslararası Altın Safran Belgesel Film Festivali'nde yönetmenimiz sahneye geliyor.